Türkiye'de Ege ve Akdeniz bölgelerini kışlak olarak kullanan arıcılar, havaların mevsim normallerinin üstüne çıkmasıyla birlikte bal arılarını Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerindeki yüksek ve serin yaylalara doğru yola çıkarmaya başladı. Ülke genelinde havaların soğumasıyla başta Antalya, Muğla, İzmir, Aydın gibi iller başta olmak üzere birçok Ege ve Akdeniz illerinde kışlaklara çekilen bal arıların havaların yeniden ısınmaya başlamasıyla kışlaklardan çıkartılmaya başlandı. Arıcılar, kış uykusundan uyanan bal arılarını Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde en fazla yağış alan serin ve yüksek yaylalara götürmek için zorlu bir yolculuk yapıyor.
Giderse bal oluyor. İyi gitmese olmuyor.
Aslen Bitlisli olan ancak arılarını kış aylarında Ege ve Akdeniz bölgelerine götüren arıcı Yahya Gülmez ise 600 kovanla Batman'ın Hasankeyf ilçesinde Dicle Nehri kıyısında Ilısu Barajı kenarına konuşlandı. Oğlu Yakup Gülmez'le birlikte 250'si kara kovan, 350'si de normal kovanlarda bal üretimi yapacak olan Yahya Gülmez, bu yıl yağışların iyi olduğunu, bunun da verimi artırabileceğini söyledi.
Şimdi hasatın nasip kısmettir hemşerim. Yani bu işler nasip kısmettir. Eğer nasipte varsa gökten de bal yağıyor, havadan bal yağıyor. Gerçekten samimi söylüyorum. Ama bakıyorsun kurak gidiyor, bal oluyor. Bakıyorsun her taraf yemyeşil, deniz derya ama bal olmuyor. <laughs> Bu mevsime bağlı, bir de hava şartlarına bağlı. Hava şartları iyi giderse bal oluyor, iyi gitmese olmuyor.